Batuhan Kolak mücadeleyi başlatıyor. Farukcan karşılıyor onu Rivas. Çevirdi ortaya doğru, bir kafa uzandı, aldı iki hamlede kaleci. Marcao'nun kafası Akın. on beşinci dakikaya girdik. Hakem işaretini verdi. Pedrinho vurmadı. Şimdi Muharrem. Muharrem vuruyor. Topu dışarı attı. Rivas'la top hala. Mendes'e döndü. Ray Mendes. Marcao uzak bölgede. Geriden destek var şimdi. Şut pozisyonu. Samet vuruyor kaleci. İkinci hamle çıkarttı savunma. Uzun bir topta Atınç ileride kalmıştı. Dioni'ye gelmedi top. Bu da fırsat getirdi şimdi Kocaelispor, orta alanda büyük boşluk var. Rigoberto Rivas taşıdı. Derinlemesine Marcao'nun olduğu yere. Marcao sıyrıldı. Karşı karşıya. Marcao dışarı attı. İnanılmaz. Beş oyuncu var Bandırmaspor'dan kale alana doğru Atınç'tan önce müdahale. Dönen top kafayla bir kez daha kaleye doğru rahat kontrol etti Gökhan. Hemen oyunu hareketlendiriyor Gökhan Değirmenci. Uzun mesafeli gönderdi. Savunmadan Ahmetullah müdahalesi yetmedi. İkinci hamle. Gol pozisyonu ve gol. Top ağlara gidiyor. Ryan Mendes attı. Kocaelispor bir sıfır önde. Taraftarına koşuyor Ryan Mendes. Tarkan oyuna girecek. Oyunun durmasını bekliyor. Tarkan şimdi ikinci gol. Şansı cezaları içi. Son anda kaleci ikinci hamle ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Oğulcan attı, iki sıfır oldu. yetmiş dokuzuncu dakika Oğulcan. Atınç'ın ters dokunuşu adeta pas oluyor Oğulcan'a. Karşı karşıya ve Akın'ı böyle mağlup ediyor. Geriye doğru pas Hikmet. Ondan takım arkadaşına Kerim'e. Orta geliyor ceza alana doğru. Top uzaklaştırılamadı. Gelişine bir vuruş şansı. Tehlike sürüyor ve gol! Fark bire indi. seksen üçüncü dakika Paşao. Umutlandırıyor Bandırmaspor'u. Paşao attı. Hikmet'in pası tekrar Mehmet. Faul. Faulü yapan az önce oyuna giren isim oldu. Mesutcan. Sarı kart çıkıyor bu arada. Orta geliyor sert biçimde içeriye doğru bir kafa direkten döndü. İkinci hamle gol! doksan artı dörtte. Paulinho topu ağlara gönderdi ama ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Orta böyle geldi. Kafayı vurdu Paulinho. Top direğe çarptı ve ağlarla buluştu az önce.
Hakem orta noktayı gösteriyor, gol kararı. Bandırmaspor iki ikiyi buluyor. V A R incelemesinin ardından Paulinho golün sevincini yaşıyor. Maç bitti. Bandırma'da mücadele tamamlandı ve iki iki doksan dakikanın skoru.